Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of Empires videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz arkadaşlar sunucunun ilerleyişi ve sunucunun genel yapısıyla alakalı e, bir video olacak. Ve bizim klanı bu sunucudan neden satın almak istiyorlar? Bundan bahsedeceğim. Umarım içerik sizin için faydalı olur. E, şimdi geçelim videoya. Videonun başında da bahsettiğim gibi arkadaşlar video iki ana başlık altında olacak. Bir sunucunun genel durumu, ikincisi ise e, neden bizim klanı satın almak istiyorlar? Yani sunucuda bu kadar klan varken gelişmiş haldeki, e, pardon, bu kadar klan varken gelişmiş haldeki neden yedinci sıradaki ve kırk beş e, üyeli bir klanı satın almak istiyorlar? Size bundan e, bahsedeceğim. Yani tabii ki bu benim kendi fikrim. Belki farklı bir düşünceleri var, onu da bilemiyorum. Sunucunun genel durumu az önce de güç sıralamasında görmüş olduğunuz gibi e, Olimpiya bölgesinde son klanı var. Bunlar Koreli arkadaşlar. E, bunlar güzel bir şekilde geliştiler. Aynı şekilde Neilos bölgesinde de K O ittifakı var. Bunlar da altmış dört tane üyesi de aktif bir şekilde oynuyor. E, bunu nereden biliyorum? Kendisi müttefikim. O yüzden e, rahat bir şekilde bu konuları konuşabiliyoruz yani kendisiyle. Diplomasi açısından e, şu an sadece son ittifakıyla herhangi bir şekilde bir bağımız yok. E, geriye dönüp baktığınız zaman buradaki çoğu ittifakla aslında bir diyalogumuz var. Neyse biz şimdi e, konumuza dönecek olursak sunucuda arkadaşlar şöyle bir e, sıkıntı var. E, benim gördüğüm en büyük problemlerden bir tanesi arkadaşlar Türk oyuncuların az olması. Şimdi Türk oyuncuların sayılarının azınlıkta olduğundan bahsettik. Size bu durumu iyi anlayabilirsiniz diye şöyle anlatmak istiyorum. Mesela bir ittifakın üye sınırı yüz ellidir değil mi? Maksimum hani ee, oyun sonunda yüz ellidir. Bu sunucuda şu an yüz elliyi dolduramaz yani. Dolduramayız yani. Eğer böyle oyun gerçekten iki üç gün boyunca sürekli Türk oyuncu pompalamazsa buraya, e, hani otomatik olarak burada başlatıyor ya. E, bir şekilde burada başlamazsa Türk oyuncu burada yüz elli kişiyi dolduramayız. O kadar sayımız az. Yani bizim mesela Türk klanıyız biz tabii ki. E, bizim kendi Türk oyuncu sayımız, e, size şöyle göstereyim. Mesela şu on dört tanesi yabancı arkadaşlar. Geri kalanları e, Türk oyuncu. Yani varın siz paha biçin yani. E, tabii ki sağda solda hani şu an kapılar kapalı olduğu için sıkışıp kalan Türk oyuncular var. Bize yazıyorlar. Hani onların listesini de aldık. Dediğim gibi yani yüz elli tane ya çıkar ya çıkmaz. Öyle bir durumdayız. Sunucuda genel olarak arkadaşlar Amerikalılar var. Onlar buradalar. Ee, Güney Koreliler var. Yanımızdaki e, K O ittifakı. Bizim de müttefiğimiz. Burada son var. E, sonlar Fransız olması lazım. Ee, diğer taraftan Aza ittifakı var. Onlar da Güney Koreli. Onlar da bu taraftalar.
E, durumlar bu şekilde. Şu an görünüşe göre her bölgeden bir tane ana klan çıkacak. Tabii ki alt klanlar da olacaktır ama onlar da çok çok sayıları az olacaktır. Dediğim gibi aktiflik e, oranı çok düşük. E, online sayısı burada. Genel itibariyle sunucu bu şekilde arkadaşlar. Yani oyuncu sayısı bakımından çok az seviyede bence. Krallık elliden sonrası zaten bu şekilde ilerliyor. Yani çok az sayıda oyuncu sayısıyla ilerliyor. Belki ilerleyen dönemlerde server birleştirme muhabbetleri var diyorlar. Hani on tane sunucuyu bir araya getirip tek bir sunucu haline getirebilirler. Ee, bu da mantıklı olabilir bir yerde. Çünkü dediğim gibi bu oyun hani toplu şekilde ve koordineli bir şekilde oynanması gereken bir oyun. Ee, o yüzden bu oyunların zevki ancak böyle çıkar. Peki e, bu kadar şey anlattık. Bizim klanı bu adamlar neden satın almak istiyorlar? Yani bu kadar e, güçlü klan dururken neden bizim klanı satın almak istiyorlar? Çünkü şöyle bir durum var. Ben buraya başlamadan önce arkadaşlar sunucuya giriş yapar yapmaz e, şöyle etrafı biraz süzdüm. Aynen bu şekilde haritayı küçültüp şöyle birazcık süzdüm. Daha sonrasında e, buralarda parça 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 bir sürü klan vardı. Hatta şu an iki üç tanesi bile silinmiş olabilir. E, Tinir bölgesinde e, kendime bir konum gözüme kestirmiştim. Yani şurayı tam olarak. Ve bir tane de Kuino'daydı. Kuino'dakini e, bu ittifak almıştı. Bunun ismi neydi pardon. Unuttum, buna bir bakmam gerekecek. B Z'ler. Ha, B Z'ler bu tarafa aldılar. Bu tarafa alınca onlar, ben artık tamamen kendimi Tinir'e yönelttim. Çünkü Tinir'de hem ittifak sayısı çok az hem de istediğim e, bayrak sayısıyla e, istediğim kadar şehri alabilecektim yani. Bundan dolayı geldik buraya yerleştik. Yani oyuncu sayısını da artık video yoluyla duyurduğumuz için duyanlar geldiler sağ olsunlar. Bizi sevenler geldiler. Dediğim gibi yani biz buraya geldik, kurulduk şimdi. Daha sonrasında e, Amerika Age of e, dediğimiz klan, şu liderleri Amerikalı ama subayları İspanyol bunların. Bunlar bizden işte bunlar tabii ki bayrakları tam şuraya kadar gelmişti yani. Şöyle söyleyeyim. Tam buraya kadar bayrak çekmişlerdi. Bunlar bizden arkadaşlar Zone iki için kapı istediler. Ee, dedik biz de kapı veririz. Onunla yana sıkıntı yok ama siz önce e, bize Güneş şehrini verin. Çünkü ben bu sunucuya girerken bunu hesap etmişim. Bunu tasarlamışım kafamda. Ee, böyle bir şey yapacağım diye. Sen gelip orada Güneş şehrini benden istersen orada bir savaş çıkar. Ee, daha sonrasında dediler ki tamam, savaşmayalım. Ee, siz Güneş şehrini alın, biz aşağıdan gidelim. Bu şehri alalım.
Siz bize kapı verin. Tamam dedik, yani sorun yok. Sen orayı git al. Biz de Güneş şehrini alalım. Sen istiyorsan kapı, biz sana kapı veririz. Sorun değil. Tamam dediler. Ee, bugün gittiler işte Yanankaya şehrine savaş açmışlar ama durumlar tabii ki böyle e, tatlı tatlı ilerlemedi <laughs> yani. Şurada e, bayağı bir savaş döndü. Kendileri açısından bayağı bir. Çünkü çok asker kaybettiler. Çünkü savaşmayı bilmiyorlar arkadaşlar. Yani bununla ilgili bir video da hazırlayacağım bu arada. E, Aklımda yani o da savaş taktikleriyle alakalı. Orta ve ileri düzey diye iki tane videoda bunu toparlamayı düşünüyorum. Çünkü çok uzun sürebilecek bir konu diye düşünüyorum. Her neyse biz burada şimdi bunlarla savaştık. Daha sonra bunlar e, aşağı tarafa doğru kaydılar. E, en nihayetinde bunlar artık anladılar ki biz hiçbir şekilde Zone ikiye geçemeyeceğiz. Çünkü buraya alt tabiye falan atamayacakları için tabiye de söktüklerinde zaten hiçbir bağlantıları kalmıyor. E, buraya tabiye atsalar e, bütün şehirler burada kaldığı için bayraklar sönecek falan. Yani bir sürü muhabbet. Adamlar şu anlar çıkmaza girdiler. E, ve bunlar ekip olarak başladılar büyük bir ihtimalle ve e, bu yüzden bizden klanı satın almak için bugün e, kendileri söylediler. Şöyle göstereyim size. E, hiçbir şey diyor. Sadece e, klanı satın almak istiyorum. İttifakı satın almak istiyoruz falan diyor. Biz de yani kendi aramızda tabii ki bunu e, konuştuk. Kendilerine çok absürt bir rakam söyledik. <laughs> Zaten on bin dolar gibi bir fiyat söyledik. E, kendi aranızda toplayın. Biz de yatırım yapmış oyuncularımıza e, yatırım yapanın hak edeni hak ettiği kadar parasını verip e, bu sunucudan ayrılıp gidebileceğimizi söyledik yani. E, şu anlık beklemede. Hani dediğim gibi e, bakalım ne karar verecekler. Dediğim gibi ben kabul edeceklerini hiç zannetmiyorum. yüzde doksan dokuz ihtimalle bunu reddedecekler zaten. Demin de söylediğim gibi arkadaşlar yani yüzde doksan dokuz ihtimalle herhangi bir anlaşma çıkmaz bundan. E, bunlar burada kalacaklar. E, K O ittifakıyla da konuştum zaten. Bunlara herhangi bir şekilde kapı vermeyecekler oradan. Ben de buradan kapı vermeyeceğim. Bunlar burada kalacaklar. Yani bunlar çünkü kendileri hak ettiler. Saygısızlık yaptılar. Ee, yani üstten görme e, kavramı dedikleri Amerikalılarda bu çok var. E, kendilerinin küstah egoları sayesinde burada tıkılı kaldılar. Her neyse yani bunu daha sonra konuşuruz. Peki bizim ilerleyen yol haritamız nasıl olacak? Yani şu an dediğim gibi K O ittifakı ile biz e, aslında müttefiyiz. E, olimpiyattan çıkacak son ekibiyle K O ittifakının nasıl bir yol haritası çizeceklerini ben çok merak ediyorum. Ama benim tahminim e, bunlar ikisi herhangi bir şekilde savaş yapmazlar. Çünkü K O ittifakındaki e, subaylar çok korkuyorlar gibi geldi bana. Bunu düşünmemin sebebi de şu arkadaşlar. Yani ben bu arkadaşlara dedim ki kum rıhtımından içeri girin e, Zone ikiye. Bunlar da dediler ki biz buradan şehire e, bayrak atacağız. Daha sonrasında buradan gideceğiz. Yani böyle bile olsa ben hesapladım daha çok tutuyor. E, Buradaki dedim ittifakı yıkıp geçip e, kum rıhtımını alsan, içeri girsen senin için daha faydalı ve daha iyi kullanırsın bayraklarını falan gibi bir konuşma gerçekleştirmiştik. O zaman da onlar söylemişti yani biz kimseyi kırıp dökmek istemiyoruz falan gibi. E, böyle güller attılar yani. <laughs> Öyle söyleyeyim size. E, ama pembe rüya görüyor, öyle bir şey yok. E, ilerleyen dönemlerde herkes birbirinin kafasına vurmaya başlayacak. Peki biz ne yapacağız? Biz tamamen emin adımlarla yolumuza bakacağız. Biz şimdi buradan e, şu aşağıdan bayraklarımızı atmaya başlayacağız. E, tam böyle şöyle düz gidecek şekilde. Yani Zone ikide sadece bir tane şehir e, Aza İttifakı'na verip kendimiz e, bu bölgedeki üç tane anıt, üç tane şehir, bir tane başkent alıp yolumuza devam etmek arkadaşlar. Bu sayede kral şehrine girdiğimizde e, arkamızda çok sağlam buff'lar almış olacağız. Yani şehirler bakımından çok sağlam buff'lar almış olacağız. E, ve de anıtlar. O yüzden e, bileğimiz kolay kolay bükülmez. Yani böyle e, masaya oturduğumuzda sağlam bir e, kozumuz olur. O yüzden bunu istiyoruz. Dediğim gibi biz e, girişimizi tam bu Coşkun Hisarı'ndan oradan yapacağız. Ona göre hamleler yapıyoruz ki biz zaten çok fazla bayrak da harcamadık. Çok fazla bayrak da harcamadık. Yani bu ne demek oluyor? Ben içeri girdiğimde kral şehrine istersem ta buraya kadar e, bayrak bile atabilirim yani. Çok rahat bir şekilde bunu getiririm. Çünkü burada çok fazla harcamadım bayrak. E, israfı yapmadım. Güzel bir koordinasyon içerisinde bayraklarımı attım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şu an dediğim gibi durumlar bu şekilde. E, oyuna gelecek olursak, hesaba bakacak olursak dediğim gibi vali başladı. Şu an valinin e, birinci günü, ikinci gününe geçmek üzereyiz. E, bu valiye de oynayacağım arkadaşlar. Ashoka geldi. Ashoka geldi. Ashoka'yı istiyorum çünkü e, hem Büyük Justinian madalyası veriyor. Tamam mı? Büyük Justinian madalyası da e, kolay buluruz diye tahmin ediyorum. E, kasılması kolay olur yani. Eğer Ashoka'yı da alırsam Hannibal'la birlikte güzel bir atlı birliği kurarım. E, bu benim için mükemmel olur arkadaşlar. E, daha sonrasında bahsedeceğim. Burada şöyle bir bakayım. Ha şey. E, bak hatta git e, devin kükremesi aynen. Bu etkinlik arkadaşlar, bunu çok soruyorsunuz da. Bakın şöyle e, çantanıza geliyor ya, bu gitmiyor. Yani bunu her zaman kullanabilirsiniz. Ondan yana problem yok. Öyle söyleyeyim size. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki e, videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.